Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni bol kazançlı bir token olacağını umduğum bir coin'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda saat 22.00. Ben bu videoyu arkadaşlar gece 12'ye kadar yetiştirmeye çalışacağım. Ben bu videoyu yetiştirdiğim zaman saat gece 12 civarı olacaktır büyük ihtimal. Yaklaşık gece 3'te arkadaşlar ön satışı bitecek. Yani ön satışa katılmak isteyenler acilen bu videoyu izlemesi gerekiyor. Çünkü ön satış bitmeden tokeninizi almanız gerekiyor. Yani ön satış bitmeden önce alırsanız arkadaşlar gerçekten büyük karlar elde edebileceğinize inanıyorum. Şimdi videoya geçmeden önce her ne olursa olsun videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Dostlar, bu videoyu izlerken hızlıca izleyin çünkü gece saat 3'ü geçmeden alım yapmalısınız. Gece saat 3'ü geçerse ön satış bitmiş bulunmakta olacaktır. Ben size kısacası özet olarak geçeceğim. Şimdi dostlar, bu coin'imizin ana sayfası, çeviri bölümüne basarak biz daha fazla şey öğrenebiliriz. Yani Türkçe olarak konuşursak daha iyi olacaktır arkadaşlar. Blockchain teknolojisiyle güçlenen bir hayran oyunu adlı bir sayfaları var. Yani ana sayfaları bu şekilde. Aşağı doğru indiğimiz zaman Certik şeyi var arkadaşlar. Yani Certik'le anlaşmaları var. Hakkımızda bölümünü okuyabilirsiniz. Hani ben hızlıca şu an anlatacağım için, özet geçeceğim için buraları çok fazla okumayacağım arkadaşlar. Yani Metaverse altyapılı bir proje olduğunu da unutmayalım. Bunu da şimdiden söyleyelim arkadaşlar. Evet, oyunun Rivian'ın Geralt tarihine dayanmaktadır diyor arkadaşlar. Yani ben tam bilmiyorum, hani oyun hakkında pek bir bilgim yok. O yüzden sizlere çok fazla bilgi veremeyeceğim. Buraları okuyarak daha detaylı bilgiler elde edebilirsiniz ön satışa katılım yapmadan önce. Yol haritası sağ tarafta gösteriyor. Şu anda hatta biz ekranımızı masaüstü boyuta alırsak bizim için daha iyi olacaktır. Evet, yani ekran arkadaşlar şöyle söyleyeyim, masaüstü için ayarlanmış. Ben telefondan video çektiğim için öyle yapmak zorunda kaldım. Her neyse, Kasım Aralık 2021 web sitesi geliştirme ve sosyal ağlar özel ön satış 1, özel satış 2. Ön satış PancakeSwap'ta başlama diyor arkadaşlar. Kasım ile Aralık ayında demiş. Yani bu akşam son arkadaşlar ön satış. Ocak 2022'de grafik dizaynı, işte influencer oyun fragmanı tarzı şeyler demiş arkadaşlar. İşbirliklerini falan her şeyini söylemişler. 2022'de 3D animasyonu kahramanların NFT indirimi, yani NFT pazarında da açılmaya düşünüyorlar arkadaşlar. Beta testi başlatma ve 2022'nin sonlarına, yani 3. serüveninde büyük borsa listelenmeleri şeklinde ilerleyecekmiş arkadaşlar. Gördüğümüz gibi aşağı doğru inersek de dağılım şeklini gösteriyor. Yani coin'in dağılım şeklini gösteriyor arkadaşlar. Burası tam İngilizce olduğu için takım bölümü var %4'lük. İşte PancakeSwap bölümü var %25'lik, marketing var. İşte burn bölümü var, yani yakın bölümü var %14'lük derken öyle öyle ilerliyor arkadaşlar. Ve hedefleri de, hedef coin borsaları da bu şekilde buraya yazmışlar. Binance koymuşlar mesela, işte PancakeSwap var arkadaşlar, tanıdık borsalar burada. Ve takım üyelerini de gösteriyor arkadaşlar.
İşte Yusuf kurucu ortak ve pazarlama başkanıymış. Topluluk yöneticisi falan varmış arkadaşlar. Ortakları da bu şekilde aşağı doğru geldiğimizde gözükecektir. Yani ön satışa katılmadan önce bu sayfadan bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Şimdi al bölümüne geldiğiniz zaman da arkadaşlar alım yapabilirsiniz. Ben şu anda burayı pek gösteremeyeceğim. Şimdi Telegram kanallarında sizlere göstereyim.
Dostlar, öncelikle sizlere gösterdiğim ana grup derken global grubu göstereceğim. Yaklaşık an itibariyle 18.709 üye bulunmakta ve an itibariyle yaklaşık 1000 üyeye yakın kişi aktif durumda arkadaşlar. Şu anda ana gruplarında 1800 709 üye var dediğimiz gibi, pardon 18.709 üye var arkadaşlar dediğimiz gibi. Yani burada İngilizce konuşursanız daha iyi olacaktır. Sizlerle daha iyi anlaşabileceklerdir. Alım yapmak hakkında aklınızda bir sıkıntı, bir sorun varsa buraya da yazabileceksiniz dostlar. Onu da şimdiden söyleyelim. Şimdi sizlere Türk grubunu da göstereyim. Evet dostlar, Türk grubu daha yeni kurulmuş bulunmakta ve şu anda an itibariyle 10 üyeleri bulunmakta. Ancak şöyle bir hedefleri var, yani Türk grubunun da geliştirme gibi bir hedefleri var arkadaşlar. Buraya katılarak da işte sahibine ve yöneticilerine sorular sorabilirsiniz. Türk grubunda da bayağı yönetici var. Yani buradan hiçbir sıkıntı olmadan sorularınızı sorabilir ve gerekli cevapları alabilirsiniz dostlar. Buraya da Türkçe yazabilirsiniz. Merak etmeyin, burada Türkçe konuşmak serbest arkadaşlar. Türkçe konuşarak daha detaylı bilgiler elde edebilirsiniz. Her neyse, ben hızlıca bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Dediğim gibi video birazcık kısa sürdü. Yani 5 dakika sürdü ortalama olarak. Ön satışa katılmak için dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmına linkleri bırakacağım arkadaşlar. Her türlü desteği de Telegram adreslerinden alabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.